Merhabalar değerli izleyicilerim nasılsınız umarım iyisinizdir yeni ve yepyeni bir video ile sizlerleyim videomuza geçmeden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz değilseniz kanalıma abone olup ve bol bul yorum yazmayı unutmayın şimdi ise geçelim videomuza güzel oyuncu aslanların harika yeni görüntülerini sizin için videomda düzenledim Evet videomuzun sonuna geldik. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşçakalın.